Sağ tarafa göster.
Evet arkadaşlar, herkes kaşıklarını havaya kaldırabilir mi? Kaşıkları şöyle görünür şekilde havaya kaldırabilir misiniz? Şimdi kullanmadığınız elinizle kaşıkları kullanmadığınız elinize alır mısınız? Şimdi yemeğiniz bitip tepsileri yerine bırakana kadar isteyen şu elini kapatabilir, isteyen dizine koyabilir. Bu elinizi sürekli kullandığınız elinizi kullanmıyorsunuz arkadaşlar. Sadece bu elinizle yemek yiyip tepsiyi yerine bırakana kadar tüm faaliyetlerinizi yapın. Afiyetler olsun. Bugün Dünya Engelliler Günü. Biz de empati yaparak değil, yaşayarak, bunu anlayarak fark etmenizi istedik. Onun için böyle bir faaliyet yaptık. Turizm animasyonu bölümü olarak teşekkür ediyorum ilginiz için. Afiyet olsun. İndirebilirsiniz.